Merhaba arkadaşlar, ben Bengi, diyetisyenim. Bu kanalı neden açtım? Önce biraz ondan bahsedeyim. Sürekli hepimiz kilo vermek istiyoruz ama ne yememiz gerektiğini, ne yememiz gerektiğini, ne yemememiz gerektiğini çoğu zaman bilemiyoruz. Bu yüzden bunlarla ilgili bir video çekmek istedim. Benim de kilo verme sürecimde siz de buna tanık olun ve neler yiyip neler yemediğimi, ne zaman yiyip ne zaman yemediğimi görün istedim. Ona göre kendinize bir menü planlayıp beslenmenizi buna göre ayarlayabilirsiniz diye düşündüm. O yüzden bütün beslenme sürecimi, yediğimi, içtiğimi ya da işte yaptığım sporu, aktiviteyi hepsini sizinle paylaşmaya karar verdim. Kilo verme sürecime aralığın sonunda başladım. 61 küsür kiloydum, tam hatırlamıyorum. 61.1 falan olması lazım. Ve diyete girdim. 5 günde 3.3 kilo verdim. Çok hızlı kilo verimi sağladım. Hatta bunun videosu Instagram'da Reels videolarının olduğu yerde var. İsterseniz bakabilirsiniz. Bütün yediğimi, ara öğünlerimi falan hepsini yazdım. Alt not kısmına da yaptığım şeyleri yazdım. Oradan bakabilirsiniz. Ondan sonra 57 küsür kiloya kadar düştüm. Onu da tam hatırlamıyorum. 57,5 olması lazım. 57,5 kiloya kadar düştüm. Tam devam edecektim ki ameliyatım oldu. Ameliyat olduğum için devam edemedim. Ameliyattan sonra ameliyatı
Ne zaman oldum ben ameliyatı? Hangi aydayız? Şubat. Şubat'ın 22'sindeyiz. 40 gün olduğuna göre.
evet 10 Ocak'ta ameliyat oldum. 10 Ocak'ta ameliyat olduğum için uzun süre bir iyileşme sürecim vardı. O yüzden hiçbir şey yapamadım. Yani sadece uzanıp iyileşmeyi <laughs> bekliyordum. O yüzden şu an daha iyi hissettiğim için kendimi şu anda başlamak istedim. Şu anki kilom 57,5 hala daha. 57,5 kilodan kilo vermeye devam edeceğim. Sabah kalktığımda ne içiyorum, ne yiyorum, öğlen yemeğim, ara öğünüm, akşam yemeğim. Bunları sizinle paylaşacağım. Bunları bir haftalık süreç olarak paylaşmayı düşünüyorum. Hafta hafta koymayı düşünüyorum videoya. Ama bugün için bir video çektim. Şu an olduğum kiloyu da sabah aç karnına. Bu arada tartılmaları aç karnına yapıyoruz. Sürekli asla yapmıyoruz. Gün içinde 3-5 kere tartılmıyoruz. Hatta ben tartılmayı çok fazla önermiyorum. Benim için ölçüm yapmak daha mantıklı geliyor ve daha sağlıklı açıkçası. Bel, kalça ölçümünüzü yaparsanız ve kilo verme sürecinizde buna bakarsanız haftada bir daha sağlıklı olduğunu düşünüyorum. Ben yine de tartıldım, sabah tartıldım. Tartılırken fotoğraf, video falan çektim. Onu da buraya eklerim ve buradan takip edebiliriz en azından. Ben de kendi kontrolümü sizinle sağlamış olurum. Çünkü video çektiğim için en azından bir motivasyon kaybım olmayacağını düşünüyorum. Öyle. O zaman hadi başlayalım.
Günaydın. Ekmek kızardığına göre bunu alabiliriz. Altına peçete koymamın sebebi direkt tabağa koyunca buhar yapıyor ve buhar ekmeği yumuşatıyor bayağı. O yüzden ben sevmiyorum. Böyle kıtır kalmasını sevdiğim için altına peçete koyuyorum. Sarımsakları haşladım. Şimdi buraya koyup ezeceğim. Ben zeytinyağı ve tuz çok koymuyorum. Bazen çok nadir tercih ediyorum ama isterseniz zeytinyağı ve tuz koyarak da ezebilirsiniz. Tadı daha iyi gelebilir. Ama haşlamadan eğer çiğ olarak tüketirseniz daha çok faydası var ama ben öyle çok fazla koktuğu için tüketemiyorum. Ve bugün biraz fazla koymuşum. <laughs> Normalde bu kadar koymuyorum. Bu 2 kişilik falan olmuş. Ama hepsini tek başıma yiyeceğim tabii ki. <laughs> Normalde bu kadar küçükse boyutu 8-9 tane falan koyuyorum. Burada bayağı var yani. Şimdi böyle çatalla bunları ezeceğim. Bugün çok az zeytinyağı eklemek istedim. Onu da şimdi ekleyeceğim. Bu kadar yeterli. Ama tuz kullanmayı tercih etmiyorum. Zaten normalde yemeklere koyduğum için ekstra tuz almak istemiyorum. Bunu da karıştırıyorum. Şimdi ekmeğe süreceğim. Bu arada kötü görünüyor gibi duruyor ama yani hani tadı sanki kötü olacakmış gibi. Ben bayağı seviyorum. Haşlandığı için çok fazla tadı olmuyor. Ama sarımsaklı ekmek falan seviyorsanız yani çok güzel bir tadı oluyor. <laughs> Birazdan bayağı fazla yapmışım bu arada. Yani normalde bu ekmeğin üstünü birazcık kaplıyor. O kadar. Evet, bugünlük böyle yiyeceğiz. Bu arada sabah kalkıp sürekli sarımsak soymak çok zor geldiği için metrodan bunu aldım. Soyulmuş diş sarımsak. 400 gram. Bayağı iyi oluyor yani. Direkt buradan boşaltıyorum. Bugün de işte boşaltırken biraz fazla kaçmış. O yüzden öyle oldu. Geri de alamadım.
Bu arada tabii ki de neyi unutmuyoruz onu söyleyeyim. Su içmeyi. Bu 1 litre ve bunu en az günde 2 tane bitiriyorum.
Zayıflamaya en yardımcı şey bu dönemde su içmek. Bunu asla unutmayın, kaçırmayın. Su içtikçe daha çok kilo veriyorsunuz ve ödem atıyorsunuz ve suyu mesela 2 litre içmeniz gerekiyor. Gün içerisinde sabahtan akşama kadar içmeyip akşam aa ben bugün 2 litre içmedim, işte yarım litre içtim, 1,5 litreyi çat diye dikmeyin. Çünkü o da vücudunuzda ödem yapar. Vücut onu kullanamaz ve o kadar. <laughs> Yani suyu sabah kalkıp akşam yatana kadar ne kadar uyanık kalıyorsanız o saatlere bölüp yavaş yavaş içmeye özen gösterin. Yani her içtiğinizde bir bardak içmeniz sizin için yeterli olacaktır zaten. Susadıkça içerseniz muhtemelen 2 litreyi geçer gün içinde. Ama her susadığınızda su için. Bu arada ne kadar içmeniz gerektiğini de şuraya yazayım hatta ben. Oradan hesaplayabilirsiniz. Yani kilonuzla 0,033 litreyi çarpıyorsunuz. Bu sizin içmeniz gereken günlük su miktarını veriyor. Oradan bakabilirsiniz. Kendiniz de hesaplayabilirsiniz.
Ara öğün olarak da leblebi, ceviz ve kayısılı form çayı içtim. Akşam yemeğinde de balık vardı. Ben de yanına salata ve patates çok seviyorum fırında. O yüzden onları yaptım.
Sabahtan akşama kadar yediğim, içtiğim her şeyi gösterdim. Bunun yanında işte tükettiğim tek şey sadece su. Su 2 litre, yani kilo başına düşen miktarı evet hesaplayın ama 2 litrenin üstüne çıkmaya çalışın. Yani bir 2,5 litre için, çünkü suyun kilo verme hızınızı aşırı arttırdığını göreceksiniz gerçekten. Yemekleri yaparken nasıl yaptığımı da gösterdim. Yani ne kadar yağ, ne kadar ne koyuyorum onları da görmenizi istedim. Bundan sonra çekeceğim videolarda yemek tarifleriyle birlikte mi koymamı istersiniz yoksa sadece ne kadar neyden yediğimi hani tabak porsiyon olarak mı görmek istersiniz? Onu da yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Kilo verme aşamasında vücut şekillendirmek istiyorsanız, yani vücudunuz şekilli olsun istiyorsanız kilo verirken yanında egzersiz yapmayı da ihmal etmemeniz gerekiyor.
O yüzden ben de sevdiğim Chloe biliyorsunuzdur, challenge'ları var. Onlardan yapmayı seviyorum ve karın çalışacağım. Karın ve kalça. Sevdiğim 2 ya da 3 tane falan çok sevdiğim videoları var. Ve toplamı da 30-35 dakika yapıyor. Yani sizi asla yormuyor. Aşırı derecede bir değişim görüyorsunuz. Hatta şu andaki vücudumu, ya belimi göstereceğim. Şu anki belim. Yani çekmiyorum. Bırakmıyorum. Normal. <laughs> Durduğumdaki vücudum şu anda bu. Ve bir hafta sonraki sonuca gerçekten inanamayacaksınız. Bir keresinde daha yapmıştım ve hatta onu da şuraya ekleyebilirim, yani buraya bir yere eğer bulursam fotoğrafını. O zaman da 5 gün yapmıştım ve gerçekten muhteşem bir sonuç almıştım. O yüzden tekrar onu yapmayı düşünüyorum bu hafta. Bir haftalık süreci zaten bir haftanın sonunda sizinle tekrar paylaşacağım. Öyle. Öldüm. Başlangıçta hepsini yapamıyor olabilirsiniz. Ben asla ilk başladığımda yapamıyorum zaten her seferinde. Çünkü sürekli egzersiz yapmadığım için kaslarım güçlenmiyor. O yüzden çok fazla ara vere vererek yapıyorum. Hey. <laughs> Yani yapamadığınız yerde kendinizi zorlamayın. Sonrasında daha çok canınız acır bence. Ben ara vere vere yapıyorum. Zaten gün gün yaptığınızda yani 3. gün falan alışıp yapmaya başlıyorsunuz. Zaten ben 5 gün <laughs> yapmıştım. Ama direkt 3. gün yapmaya başlıyorsunuz. Ama ölüyorum. Gerçekten 10 dakika falan sürüyor. Evet, 10 dakika sürüyor. Aşırı iyi. Yapmanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Gerçekten muhteşem işe yarıyor. Ah, yoruldum.
Haftaya görüşmek üzere <laughs> o zaman diyelim. Sularınızı içmeyi asla unutmayın. Her gün bol bol su için zayıflamanıza aşırı yardımcı oluyor. Görüşürüz. <laughs> Beni bekleyin. Bir haftalık bütün beslenme ve spor, egzersiz her şeyi haftaya koyacağım videoda paylaşacağım. Sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlara mutlaka yazmayı unutmayın. Hepsine cevap veririm. Yani beslenmeyle alakalı bütün soracağınız sorulara açığım, <laughs> bekliyorum. İstediğiniz her şeyi sorabilirsiniz. Ve videomu <laughs> beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Zil butonuna da basarsanız videoyu gönderdiğimde, yüklediğimde size bildirim gelecektir. Hoşçakalın. <laughs>